Bir adam Gatka'ya doğru şu andan itibaren yol alıyor. Tamam, güzel. Bu evi aldınız, o evi aldınız. Şu evde ben alsam güzel olur diye tahmin ediyorum. Tamam, yelek iyi oldu tabii ki, rahatlatır. Birileri indi. Benim eve girmeyin. Silahım yok burada. Bak hepimize silah çıkmaz. Oradan birini aldık.
Ben bu dünyadan değilim evladım.
Bunu direkt bitirdik. Bak orada iş kopuyor arkadaşlar. Benim direkt oraya bir müdahale etmem lazım. Benim leşler gidecek mi? Göster kafanı. Göstermedi. Kapıyı bir kapatalım. Sizin için ölüm, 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 ölüm geliyor. Gel böyle. Aa bak şu baygını önce alabilirdik. Neyse fark etmedik. Olur böyle. Şunu bir lan loot yüzünden var ya. Bunları alalım. Tamam. Şöyle yapalım. 20 leş almam lazım. Loot sal. Kill sal. Her şeyi sal bana kardeşim. Tamam, uzun şarjör iyi hissettiriyor. Şurada bir tengame var. Şu arkadaşımız ne yaptı?
Elini indir, hareket yapma.
Koşu yol denemesi iyiydi lakin şurada da birini gördüm. Bu bana mı rushlıyor? Yok. Dur ne yapacak? Evet, bana rushlıyor mu? Anlamadım. Şu an benim eve girdi. Şöyle yapalım. Selamünaleyküm. Sizin için bir ölüm kokusu getiriyoruz. Talip misiniz çileğe? Nereye gittiniz acaba? Yanlış ses mi aldık? Çok güzeldi bu kill. Kim var başka arkadaşlar? Geliyorum.
Selamünaleyküm.
Vay vay vay. Kardeşim tek kişiyim. Tek tabancayım. Bu mevzuyu uzatamam. Tamam, arkadaşına da geleceğim. Arkadaşına da geleceğim. Sıkıntı yok. Nerede o?
Nope.
Kendine bir göstereceksin mi? Tamam, güzel gösteriyorsun. Ama o kadar da güzel göstermiyorsun. Kaç dakikada temizledik burayı kardeşim?
Ne bileyim abi.
Kaç dakikada aldık sizi? Şu lootlara bir bakalım. Tamam, şunları alalım artık. Birazcık loot yapmamız şart. Birazcık ama çok çok değil, çok değil. Tek. Aa bak burada da biri öldü. Tamam, demek ki burada hala niye değiştirmiyorsun şarjörü? Tamam, sıkıntı yok. Değiştiriyorsun, güzel. Burası bitmediğini düşünüyorum ben. Bitti mi? Bitmemiştir. Pusucular vardır. Şu tarafa inenler vardır. Bu sanırım bir bot. Tamam, o ölür. Almazlar diye umuyorum. 15 kişi kaldık ve onu da sayarsak 7 leşimiz var. Ya burası bitmemiş olmalıydı.
Tamam, çok güzel, çok güzel. Ses verin yeter ki bana. Şunlara bir bakalım. Yani bir kask bulurum umuduyla bakıyorum ama lakin tamam, sıkıntı yok. AVM'miz var. Kalan 13 kişiyi de alsam yine de olmuyor abi, olmuyor. Ben bu kill rekorumu 20 yapamayacağım. Evet, neredesin? Bir görüntü alabilir miyim? Ses yeter bu kadar. Ben sese doydum. Tamam, güzel. Tamam, çok yakından aldık sesi. Lan! Tam soldan da sıkan var ama sağdakinin ölüşünü gördüm.
8342, 8343, 8340.
Hadi ama. Bak bu iyi olmadı. Bu arada diğer leşim geldi. O iyi oldu. Kardeş. Onu bitirmeyeydim be. Tamam, sola mı çıkıyorsun? Yedim bir tane. Bir daha yedin. Eşin gelecek mi? Korkutayım seni biraz. Bitiriyor bitiriyor diyor şu an kendi arkadaşına. Şöyle bir alırsan. Çok güzelsiniz. Harikasınız. Sizi seviyorum. Lobiye selam gönderiyorum. 10 leş oldu. Buradan daha nasıl bir leş çıkarabiliriz? Son 6 kaldı. Nasıl yapsak, nasıl yapsak? Nereden ses alırız? Fazla da loot'a dalmak istemiyorum. Lakin birinin kaskını mı aldım ben ya? Birinin kaskını fena aldık ya. Bunun 3'tü bak kaskı. Aynen. Neyse olsun aga be. Olur olur öyle şeyler olur. Tamam burası. Abi bir dakika, şuradan bir susturucuyla sıkan biri vardı. Onun bot olduğunu düşünmüyorum. Abi şimdi ben nasıl alayım o altı leşi ya? Bak. Nereye inebilirler? Başka neresi olur? Şu taraftaki evlerden gelmişlerdir bunlar. Bu kadar loot'u nereden toplayacaklar? Tamam, bir yerlerden adam bulmamız şart oldu şu an. Dur bakalım. Aslında daha fazla leş alabilir miydik bilmiyorum. Yani sınırı fazlasıyla zorladık ama uğraşıyorum da şu anda. Alan da geniş. Nereden bulabilirim? Bu evlerin tarafından adam geleceğini düşünmüyorum. Ya hayır, birini vurdu adaşım. Yasin Bedel vurma. Hele tabancayla hiç vurma. Bak bir de bitiriyor ya. Neyse o tabancayla bana umarım denk gelmezsiniz. Evet şimdi şu tarafta evler var ama gidelim. Ya hala vuruyorlar bak. Bak bak, birilerini vuruyor. Sanırım bir bot bir diğer botu mu vurdu? Ne oldu? Oğlum 4 kişi kaldık lan. 4 kişi kaldık. Bu iş fazla uzadı. Bu iş fazla uzadı. Neredesiniz? Haydi artık. Haydi. Biliyorum yakınsınız. Lan alana düştü. Oğlum hayır ya. Koca alanda nasıl alana ölüyorsunuz? Daha ilk alan. Bu ilk alan ya daha. Haydi. Ah, biri daha gitti. 3 kaldı. Ay oynayacağınız oyunun.
Atlasanız şöyle ortaya bir şey yok. Hayır, ortada su da geçmiyor. Bazen uçak şöyle gidiyor, anlarım diyeceğim. Alanı da buraya verdi. Güzel, tamam. En azından ne? Ne? Oğlum iki kişi kaldı lan. Arkamda kalırlarsa zaten kesin alana ölürler. Bak yılan olun, çıyan olun, tamam mı? Tamam, tabancaya da okeyim. Tabancaya da okeyim artık. Her şeye okeyim. Tabanca da çekebilirsiniz. Ama bir gösterin lütfen. Bak bu sessizlik benim canımı sıkıyor. Artık bir ses verin. Sıkıyorum belki bilmiyorlarsa, onlar da leş arıyorsa diye gelsinler diye ama ne olacak böyle bilmiyorum. Bir ses, bir görüntü verin ya. Siz de sıkın, haberleşelim. Öyle sessiz siz ben buradayım deyin, ben buradayım diye ateş edeyim falan. Ne bileyim abi, hadi çıkın orta yere bir yere. Tamam. Yine alan verdi, yine alan verdi. Alana doğru oynayalım. Belki o taraftalardır arkadaşlarımız. Anlaşılan kardeşlerimiz göstermekten hoşlanmayan tipler. Tamam. Arkacı bir tip. Gördüm. Birini gördüm. Umarım diğeri de oradadır. Yeleğimi aldı ya. Bak kitim de kalmadı. Bir tane daha yersem GG's. Tamam, sakin. Bunu da içelim bir. Döneceğim. Döneceğim, size döneceğim. Sıkıntı yok. Şöyle yapmam lazım lakin. Arkama güvene almam lazım. Ha? Bak işte bundan bahsediyordum. N28 son anda fark ettik. Gel böyle. Kardeş bu işi fazla uzatmamamız şart. Ha, bu bir bot. Bu bir bot arkadaşlar. Tamam. Güzel oldu loot. Bunları alalım. Tamam, 1 vs 1 kaldık. O arkadaşımız nerede? Kolsuz seni. Yat aşağıya. O tabancayı çekmeyecektin adaş. Yasin Bedel. O tabancayı çekmeyecektin. Sinirlendirdin beni. Acı, acı bir ölüm tattın kardeşim. Evet. 20 leşi tamamlayamadık. Lakin 12 leş de gayet iyiydi. Sürekli çatışmalara dalmaya çalıştım. Lakin bence iyiydi. İyi hasar verdik. 1 vs 4 güzeldi. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha fazlası için lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.